Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. İşletmemiz ile ilgili detayları inmeden önce sizleri tanımak isteriz. Bize ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Merve Çelik Önal, psikoloğum Espiye'de. Üç buçuk yıldır buradayım. Ee, buraya böyle güzel bir hizmet verdiğim için ben de çok mutluyum. Ee, Giresun'da değilim, ee, Espiye'deyim. Çünkü Espiye'ye böyle bir yerin e, açılmış olması hem beni gururlandırıyor hem bence buranın insanların buna çok ihtiyacı vardı. Ee, bana kalırsa e, bana hep Giresun'da olmamı söylediler. Hani daha çok iş yaparsın, daha çok çevreye edinirsin ama ben Espiye'yi tercih ettim. Çünkü hiç yoktu burada bir psikolog. Ee, ben de burada başlamış olduğum için çok mutluyum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de bu anlamda başarılarınızın devamını diliyoruz. Ve hizmetlerimize detaylı değinmek isterim. Buraya gelen misafirlerimiz veya gelecek olan izleyicilerimiz tam olarak hangi hizmetleri alabilir?
Ee, Burada e, daha çok aslında ben bireysel, çocuk danışanlarım var, yetişkin danışanlarım var, ergen danışanlarım var. Yani her yaştan hizmet veriyorum aslında. Ama daha çok çocuklarla ilgili. Ben çünkü çocukları çok seviyorum. Çocuklarla ilgilenmiş olmak beni çok mutlu ediyor. Ama çok fazla sohbet etmeye gelen danışanlarım da var. Yani sadece sohbet etmek istiyor insanlar. Çünkü artık insanlar bence biz sohbeti yanlış anlıyoruz bazen. Böyle işte akıl vermek değil ya da ne bileyim bir kızmak, bir şey söylemek değil, sadece sohbet etmek istiyor insanlar ve bunun için de gelen danışanlarım var. Bireysel yapıyorum, oyun terapisi yapıyorum, oyun odamız var içeride. Böyle bir alan oluşturduk kendimize.
Peki tam olarak neredeyiz? Burası neresi? İzleyicilerimiz size ulaşım sağlamak isterse nasıl gelecek?
Güzel bir soru. <laughs> Aslında ben de buraya çok şey değilim. Yani Espiye'de üç buçuk yıldır buradayım. Ee, ama e, Instagram hesabımız var.
Sizler de son olarak söyleşiyi bitirmeden önce izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilere <laughs> gerçekten e, akıl sağlığınıza çok dikkat edin. <laughs> Çok önemli. E, yani bence iyi olmak her şeyden önce ben demek çok önemli. E, ben deyin ve kendinizi sevin. Bence ben bunu söylüyorum bir psikolog olarak. <laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Tekrardan bizleri ağırlamış olduğunuz için de sizi tanımak çok güzeldi.
Sizi de tanımak çok güzeldi. Tekrardan ayaklarınıza sağlık. Teşekkürler.